Kolonoskopi nedir? İçini görüntüleyeceğimiz, kamerayla görüntüleyeceğimiz organın ismiyle anılan bir yöntem. Burada amaç kalın bağırsağı yani kolonu görüntülemek. Bunun için fiber optik, ince, elastik kamera sistemleri kullanıyoruz. Kişi uyutulduktan sonra tamamen sedatize ediyoruz. Öncesinde bir hazırlığı var. Bağırsakların iyice boşaltılmış olması gerekiyor. Kişi uyuduktan sonra bu kamera yardımıyla anal kanaldan, makattan girilerek 1,5 metre kalın bağırsağın hepsi sonuna kadar görüntüleniyor. Yine aynı şekilde buradan ince bağırsağın döküldüğü son kısım olan terminal ileum dediğimiz bölgeye de girip görüntüleme şansımız var. Yani makattan apandisitin ağzına kadar olan bölgeyi, apendiksin ağzına kadar olan 1,5 metrelik kalın bağırsağın hepsini görüntüleme şansımız var. Kimlerde uygulayabiliriz kolonoskopi yöntemini? Özellikle kanamayla gelen hastalarda, kalın bağırsak kanserinden özellikle şüphe ettiğimiz hastalarda ki burada bulgu kilo kaybı olabilir, muayenemizde karında saptadığımız bir kitle olabilir, kanama olabilir, karın ağrısı olabilir. Bu bulguların hepsinde kolonoskopi gerekebilir kişiye göre ama özellikle kanama çok önemli. Çünkü genellikle halk arasında hemoroidal kanama diye geçilebiliyor. Ama hemoroidlerin daha öncesinde yer alan bağırsak bölgesinde ayrıca bir tümörel kitle olup olmadığından emin olmak son derece önemli. Özellikle ileri yaşlarda, yaş ilerledikçe kanserleri ayırıcı tanıya mutlaka almak gerekiyor. Bunun dışında kanamayla gelen her hastada neredeyse kolonoskopi endikasyonumuz var. Ailesinde kalın bağırsak kanseri öyküsü olan hastalarda özellikle bu yöntemi uygulamak gerekiyor. Şikayetleriyle birleştirerek yine şunu da vurgulamak lazım. Dünya Sağlık Örgütü 50 yaşın üzerinde herhangi bir şikayeti olmasa dahi tüm insanların kolonoskopi yaptırmasını önermekte. Burada amaç kolon kanserini daha oluşmadan polip aşamasında, yani bir küçük bir et parçası aşamasındayken bu kalın bağırsaktaki lezyonlar temizlenebilirse eğer kişi hiç kalın bağırsak kanseri geliştirmeden tamamen önleyici bir işlem şeklinde yapılmış oluyor ki son derece kıymetli. Kalın bağırsak, kolon diğer tüm organlardan farklı olarak böyle bir imkanı bize sunuyor. Bu imkan diğer hiçbir organımızda yok. Akciğerde, midede hiçbirinde yok. Ama kalın bağırsağı, kolonu zamanı geldiğinde hiçbir şikayet olmasa dahi tararsanız, buradaki polipler alınırsa eğer kişide kalın bağırsak kanseri gelişimini tamamen önlemiş oluyoruz.